Galiba harika bir yer keşfettik. Ev mi bulduk? Önde de arabam mı var?
Ha, önüne de senin arabanı koy.
Burayı Alper çok methetmişti ama çok haklıymış. Bayıldım. Allah'ım ne olur yağmur dursun ya.
Olduğu müddetçe de size göstereceğiz sağ solu.
Ne olur dur yağmur ya.
Madem
Hollanda'da yaşamı özetleyecek bir cümle buldum. Söyle, duymak ister misin?
ne?
Ya ne haneye ticaret? Ne olacak, iki dakika bahçeye gireceğim, Allah Allah.
Anlatırsın sonra polise ya. Ne olacak, iki dakika içeriye girdim ben ya.
Neyse. Öbür taraftaki bahçe.
Bak bu şartlarda Hollanda'da çalıştıramazsın kimseyi.
Türk o. Türkiye'den o yüzden getirdim. Fayda vermeyiz ona.
Abi makine çalışmaya başladı diye ayağa kalkıp makineye koşmak nedir?
Tamam. Üç ayda topladık. İki haftada da depoya indirdik.
Herkese selam.
Selam. Fırtına var gene. Turuncu.
Gezmelere.
Kırmızı değil. Bakayım. Yağmur yağıyor. Galiba harika bir yer keşfettik.
Arabamın servisine yakın çok güzel bir yer burası.
Keşfettin. Keşfettin evet. <laughs> Ay,
Hep, hep geçerken söylediğim yer. Fiyatlar da tabii Amsterdam'a göre çok uygun.
fırtına falan var. Çok gezilecek gibi değil ama bir tane emlakçı gördük.
Şu ev mesela
Hemen emlakçının orada durduk. Şöyle bir ev var. Ev demek ayıp olur kendisine. Küçük bir saray ya, çok tatlı.
yedi yüz bin euro.
Ee, yedi yüz bin euro istemişler ilk fiyatı. Satılmış zaten. Bilmiyorum, belki yedi yüz elliye falan yani. Hani bilmiyorum. Bak bu da böyle altı yüz doksan beş bin.
Bu ikiz yarısı.
Fark etmez. Ne kadar metrekaresi ama yüksek, yüz elli metrekare gayet iyi yani.
yüz elli. Şu bizim beğendiklerimiz, o önü şey olan, garajlı olan.
Evet, bunlar tabii bir milyon oldu hemen.
Ben dedim onlar bir milyon diye.
<laughs> Ama gayet güzel gözüküyor.
Şu bunlar sat.
Kira da var. Şu tarz evler iki iki yüz elli.
Evini buldum, önüne de senin arabanı koymuşlar.
Ev mi bulduk? Önde de arabam mı var?
Ha, önüne de senin arabanı koymuşlar.
Aa, evet. Bir makam ve bir ev. Şu benim hayalim. Bir milyon. Why not?
bir nokta bir. Ya bu bidding price mı, satıldığı fiyat mı bilmiyorum. Güzel.
Galiba şu şey demek. Almancadan tanıdık geliyor. İstenen, ilk istenen fiyat.
Tamam, kaça satılmış Allah.
Kaça satılmış belli değil.
Onun üzerine bir yüzde on, on beş.
Bak şurada beş yüz yirmi beş bine de var. Küçük ama yüz metrekare.
Ama çok küçük o. bin dokuz yüz beş yapımı arkadaşlar.
Fark etmez. Fark eder mi?
Ya
Doğru.
dondum ya. Ne güzel bir hava
Yani hava şartları da video çekmeye sıfır uygun.
<laughs>
Ama biz ısrarla çekiyoruz ve gezmeye çalışıyoruz bir yandan da. Burayı Alper çok methetmişti ama çok haklıymış. Bayıldım.
Çok güzel ya.
Bayıldım. Tıpkı şeyi, evet şeyi hatırlatıyor.
Şahane bir yer.
Hilversum'a çok benziyor.
Evet.
Evlerin tipleri, işte yapılaşma falan. Çok benziyor. Orayı da çok beğenmiştim. Burası tabii daha yakın Amsterdam'a.
yirmi beş otuz dakika arabayla.
Hilversum'dan. Evet. O yüzden bayağı güzel, bayağı beğendim. Bence burada oturacağız.
Şey içinde, İstanbullular için de Kemer Country'ye çok benziyor içerisi.
Evet, evet doğru benziyor. Ben burada oturacağım.
Çok fazla şey yok. Ee, bina yok. Yani şey, apartman yok. Zaten bölgenin adı Houses diye geçiyor İngilizcesi.
Evet.
Böyle hep müstakil evlerin olduğu bir alan burası. Çok güzel, çok beğendim.
Ben burada oturmaya karar verdim.
Verdim mi? Her gördüğün yere de aynı şey yapıyor. Ha burası.
Yok bak, bir Hilversum'u çok beğenmiştim. Şeyi çok beğenmiştim. İlk gittiğimiz yer adını hatırlamıyorum.
Denizin, o gölün kenarındaki.
Amsterdam'ın hemen kuz evet hemen kuzeyindeki yer.
Tamam.
Bakıp yazarım adını, şu an hatırlamıyorum. Bir de burayı aşırı beğendim ama şu an en çok aşırı burayı beğendim.
En çok aşırı.
Aslında Hilversum'u çok beğenmişim ama mesela burası daha yakın. Aynı güzellikte ama daha yakın. O yüzden
Evet. Benim işime gelir. Servise çok yakın burası.
araba, sen bütün gün arabada servise götür getir.
Ha, aynen.
<laughs>
Bütün gün serviste at.
Bütün gün orada takıl şeylerle, usta arkadaşlarınla.
Takılırım ben orada. Tamam bakalım, buradan alabiliriz bak.
Ya evet, çok beğendim.
Ben burayı çok seviyorum zaten ya.
Çok beğendim.
Ben hiç Amsterdam'a tercih ederim çok net.
Tabii tabii canım, kesinlikle.
Hadi gidelim gezelim biraz daha.
Hadi.
Hava müsait
Allah'ım ne olur yağmur dursun ya.
olduğu müddetçe de size göstereceğiz sağa solu.
Ne olur dur yağmur ya.
Madem geziyoruz hep birlikte gezelim.
Evet. Evet. Aa, Hollanda'ya da yaşamayı, e, Hollanda'da yaşamı özetleyecek bir cümle buldum. Söyle, duymak ister misin?
Ne? Söyle bakayım neymiş?
Bak çok güzel özetleyecek. Cümle zihnimde var ama daha kelimelere dökmedim. Şu. Hollanda'da yaşamak huzurlu bir hayat sürdürmek için gibi bir havaya razı olmaktır.
Ne kadar ayıp.
Nasıl?
Ne kadar ayıp.
Ayıp, ayıp mı? Ayıp, doğru mu değil mi?
Ya evet. İşte her şeyin artısı var, eksisi var kendine göre.
Sen özetle mesela Hollanda'da yaşamayı. Ben söyleyeyim.
Yağmur ya. Bol yağmurlu ya.
Ben özetleyeyim araba.
Evet. Çok güzel arabalar ya. Hollanda Avrupa'daki en temiz arabaları bulabileceğiniz ülke. İsviçre ile birlikte. İsviçre'de bir tık daha iyilerdi. Burada da fena değil arabalar.
Bakış açısı. Bakın hangi evi bulduk. Az önce emlakçıda Cansu önünde hayalindeki araba var ve hayalindeki ev dediğin evi tesadüfen bulduk.
Evet.
Aa, burada bir satılık varmış dedik. Burası orası çıktı. Ne çok güzel gözüküyor.
Çok güzel bir şey. Hakikaten çok güzel.
Birazdan şimdi şeye sığındık. <laughs> Bagajını açıp.
Çok rüzgar var ya. Sesi duymazsınız yoksa.
Evet ama ben şimdi her şeyi göze alıp biraz yakınlaşmaya çalışıp görüntü alacağım arkadaşlar.
Görüntüleri alırsın.
Bu ev bir milyon.
Ama çok güzel.
Hadi al bakalım görüntüleri. Dur bakayım.
Ne oldu?
Buramda bir şey var da onu alıyorum.
Teşekkürler.
Aldım.
Hadi.
Hadi git de al.
Ben gidiyorum.
Sonra telefondan şeyleri göstermeye çalışırız içini.
Aha, telefonun içini gösteririz. Şurada bir arabalık daha yer var. Tam sana göre. Şuraya sen koyarsın. Şuraya da ben koyarım. Uçuyorum. Kapı açık mıdır acaba ya? Ya ne haneye edeceğiz? Ne olacak, iki dakika bahçeye gireceğim. Allah Allah.
Anlatırsın sonra polise. Ya ne olacak, iki dakika içeriye girdim ben ya.
Aa, çok güzelmiş. Tut bakayım, iki dakikada yine sırılsıklam olduk.
Evet. Hale bak.
Allah. Ay, ıslandım. Ya, hava çok kötü ya. Buraya bir, başka bir gün bir daha geleceğiz çünkü mecbur oldu.
Öyle mi oldu?
Evet.
Allah Allah.
Aslında gezemiyoruz.
Benim işime gelir. Ben zaten seviyorum. Sürekli geliyorum buraya.
Gezemedik. Ay, çok ıslak her yer ıslak. Size içini göstereyim. Çıkar mı acaba? İçi de yenilenmiş bu arada. En güzel Hollanda'daki e, en sevdiğimiz şey. Salon burası. Burası giriş. Ben size emlakçı evi burayı az önce gördünüz zaten.
Tam önde duruyoruz şu an.
Birebir. Evet, giriş. Muhtemelen diye tahmin ediyorum. Salon. Yine salon başka bir açıdan. Şurada mutfak var. Şömine. Mutfak, masa. Adamız. Çok güzel gözüküyor. Hı? Bu da arka taraftaki bahçesi. Bu taraf değil de.
Evet. Yatak odası.
Yatak odası. O da arkaya bakıyor.
Aa, ben bu eve bakmıştım ya online.
Ay, dolaplara bak.
Hatırladım.
Anca sığarız. Çok güzel.
Ben bakmıştım bu eve.
Bakmış mıydı?
Ya ben sana evde de gösterdim hatta bu evi, biliyor musun?
Bu ev mi? Acaba bu ev bizim kaderimiz olabilir mi?
Evet, hatırlamıyorsun. Bilmiyorum.
Olabilir mi? Baksana, ban yeni banyo.
Yan, yan komşu geldi.
Öyle mi? Bakayım komşumuza. Hmm. Şey, e, kırmızı çizgi yeni banyo abi. Yani çünkü eski banyo çok tiksinç oluyor ya Hollanda'da.
Eski gerçekten yani eski böyle yani yüz yıllık.
Ya, çok kötü ya. Çok kötü oluyor.
Öyle eski oluyor burada.
Yani bu şey önemli bir şey. Öbür taraftaki bahçesi, bunu göremiyoruz.
Evet. Maalesef.
Bunu göremiyoruz. Şey yapalım mı? Randevu alıp gezelim mi bu evi?
Tamam. Ara sen.
Arayayım ben. Yarın.
Müsaitse gelip gezelim.
Evet.
Şimdi bir ev daha bulduk hemen.
Ha?
Bir ev daha bulduk hemen.
Evet evet.
Zor şartlarda yine. Kapısı, şey, kapısı da açık.
Şiddetli yağmur altında.
Ben şimdi gireceğim. Gireyim mi?
Sen gir istiyorsan, ben girmem. Ben burada kalırım.
Ev şurası arkadaşlar. Bir uzaktan göstereyim. İkiz. Şöyle yani şur, şuradan sonrası başka bir evi. Başka bir yere oturuyor orada biri.
İki.
Burası satılık. Fiyatı da altı yüz kırk beş bin.
kırk beş bin.
Ben şöyle biraz gireceğim ya. Girdim ya.
Tamam gir bak hemen gel.
Şöyle. Labirent gibi bir şey var burada ya. Eve eve gir <laughs> eve ulaşmak için şöyle labirentten ge- geçip çözmen lazım.
Ha.
Bir dakika.
Evde kimse yok değil mi Cansu?
Evde kimse yok gibi ya. Bence yok. Şöyle içi de gözüküyor ama daha fazla yaklaşmayayım. Eşyalar falan kötü ama bahçe acayip bakımlı mesela.
Allah Allah. Hiç. Hayret.
Gerçekten. E, bence fiyat olarak uygun ya.
Geçince
Bana uygun geldi. Şimdi baktık hep genelde bu tarz evler.
arabaya geçince içinde gösteririz zaten birazdan.
Evet. Bu tarz evler genelde altı yüz doksan beş ve üstüydü.
Bu altı yüz kırk beş.
Bu altı yüz kırk beş. Çok hızlandı yağmur. İçini görelim mi evin? Şöyle şurayı gördük zaten. Bak böyle işte bayağı bakımlı içi.
İyi.
Onu kastediyordum. İçeride eşya falan var tabi. Şöyle girişi, mutfak, salon. Şeyi var. Ops. Pardon, nasıl geldim buraya? <laughs> Hı. Tabii eşyalar falan kasvetli. Aynen bu eşyalar vardı içinde. Değiştirsin, bir şey olmaz yani. Yerler falan değişecek. Tavan biraz kötü durumda. Plastik gibi bir şey yani. Ne o?
Evi baştan yaratacaksın yani.
Yok bir şey yok ki, parke. Duvarları boyayacaksın.
Şöminesi var.
Şöminesi çok güzel bak, mermer mesela. Mermere benziyor yani, bilmiyorum mermer mi de. Öyleyse güzel yani. Şu renk ne alaka mesela. Boya beyaza geç. Şu taraf bayağı aydınlık. Mutfağın olduğu taraf, diğer taraf. Baksana mutfağın yeri başka, bu başka falan. Kolay ama onlar, bir şey yok. Mutfak şu tarafa doğru büyüyor bu arada. Aynen.
Fena değil.
Yok fena değil ya.
Şu yatağın arkasındaki nedir ya?
Ya ama işte bu Hollanda'da dekorasyon faciası. Yazık, evin suçu yok.
Nedir gerçi?
Baksana bu başka renk, o ne öyle, orada böyle bir garip bir şeyler var. Duvar kağıdı falan, saçmalık. Ya baksana renklere. <laughs>
Meksika evi gibi yemin ediyorum.
Evet ama şey, bak bu şeyler falan yeni.
Evet evet, banyo yeni.
Mesela banyo yeni yani. Bak böyle yeni. O önemli. Böyle.
Da bahçe işte.
Bahçe. Ha bu arkada da, bu arkası mı?
Tamam.
Önü değil, evet tamam.
Arkası galiba.
Asıl büyük kısım arkada o zaman. Aynen şurada şöyle bir kapı vardı. Anladım ben şimdi.
Ha, ben de anladım nerede olduğunu.
Anladım, bir kapı vardı. Orayı çekmemişler ama şimdi bizim videoda gözüküyor, ben çektim. Tam o kapı o arka bahçeye gidiyor. Böyle. Güzel bence. altı yüz kırk beş olmasının sebebi de bence çirkin olması. Yerlerin, duvarların. Hani öbürü mesela bir milyonluk al gir otur. Yer, duvar. Harika.
Ya ben üç yüz bin, yani bir milyon para vereceğim. Hadi ıvır ile kıvır ile bir nokta bir milyon vereceğim. Bir de içine girip tadilat mı yapacağım evin yani?
Yok evet işte ama mesela bunda öyle değil. Bu altı yüz kırk beş. Yani biraz var, yirmi, yirmi otuz bin falan belki.
Vallahi bu Hollandalı ustalarla da ne uğraşırız belli değil.
Tadilat.
Ya bunlar var ya.
Yapacak bir şey yok aşkım. Bir kere bir kere uğraşacaksın, yapacak bir şey yok.
Daha önce defalarca söyledim. Yalvar yakar iş yaptırıyorsun yani.
Tabii tabii.
Gelmiyor, etmiyor, çalışmıyor. Yani söylediğinin haricinde bir şey yapmaz. Şunu rica edersin yapmaz.
Ay, ya parkeci, bizim parkeci, bizim parkeciyi çağırırız.
Nerede bizim Türk ustalar, nerede?
Onlar güzeldi. Şak yarım günde hallettiler vallahi.
Tamam, bizim parkeciler halleder de evin geri kalan işlerini ne yaptıracaksın? Bizim Türkler gibi değiller ya.
Farklı farklı. Bizim alıştığımızdan farklı. Hayır. Burada bizim dışımızda kimse garipsemiyor. Biz garipsiyoruz sadece.
Türk ustalara duyurulur.
Evet.
Burada büyük açık var.
Evet, evet. Yani el işçiliği, işte marangoz şey ya da en basit evde handyman diyorlar burada işte gelip böyle işte elektrikli bir şeydi, tesisatlı her şeye bakıyorlar.
Evet.
Yok yani doğru düzgün. Yok.
Bul-, bulduğuna yapışıyorsun burada.
Ha.
Düzgün handyman varsa yapışıyorsun. Her işini ona yaptırmaya çalışıyorsun. Hadi devam.
Neyse. Bir de şu evi bulduk. Yine bu ikiz. Burası başka birinin. Ee, şurası ve şurası. Şurada da beyaz bir garajı var.
Şöyle geri geleyim görünsün.
Bu da altı yüz yirmi beş bin euro, yüz on metrekare.
Ha.
Ee, arkada bir bahçesi var gene şu beyaz garajın yanı da bu evin arkası. Bu da güzel. Bu da güzel.
Evet evet güzel.
Bu da güzel.
Şimdi bir yerde duralım. Hemen bunun da içini gösterelim size.
Bunu da gösterelim. Bu da gördüğümüz evin içi. Ne göreceğiz? Şu dışını gördük zaten. Ee, salon.
Güzel.
Cama bakan tarafı. Şöyle şöminesi var. Cam mekanlı mutfak. Burası. Şuradan salona açılıyor. Masa. Koyduğumuz yer. Bahçesi yan tarafında.
Bahçe.
Bu da arkasında herhalde. Tam emin olamadım.
Tam evet, burası da bahçe.
Evet, şu arkası. Evet. Şurası da garaj. Şu beyaz yer.
Aynen beyaz.
Evet. Burası bahçeye açılan böyle bir yer.
Bu o beyaz garajın olduğu yerin yanı.
Arkası evet ya da yanı. Yatak odası.
Yatak odası.
Çocuk odası. Yine çocuk odasının devamı. Banyo, tuvalet banyo. Çatı katı diye düşünüyorum.
Evet.
Böyle.
Güzel ya bu.
Bu da güzel.
Mahallesi de güzel. Merkeze çok yakın.
Mahallesi de güzel. Merkeze çok yakın burası. Merkezde dolaştık bu arada. Tabii yağmurdan göstermek mümkün değil ama çok tatlı, küçücük merkezi. Geleceğiz zaten. Yürüyerek gezinecek çok güzel yerler var.
Hava güzel olduğunda
Ama şu an hiçbir şey yapamıyor fırtınadan. Bugünkü emlak bölümümüzün de sonuna geldik. <laughs>
hadi gidip market alışverişimizi tamamlayalım.
Aynen. Hadi bakalım. Marketimizi de görelim taşınca. Aynen.
<laughs> Hadi.
<laughs> Görüşürüz. Fırtınadan devrilen ağaca bakın. Yeri sökmüş, yeri.
Burada da var.
Burada da var küçük. Eve geldik. Yoğun. Bir yeni bir görevimiz var.
Ha? Evet. Allah!
Robot.
Sponsor mu aldın?
Yok, almadım kendim. <laughs>
Parasını verip.
Parası verip alınıldı.
Bunu kurmamız lazım da önce buraları bir toplamamız lazım.
Şimdi bunu kuracağız.
O alet buna göre harita çıkarırsa deli olur.
Evet. <laughs> Tamam, biraz toplayalım o zaman, koy.
Yanar beynimiz.
Biz siyah mı söylemiştik, beyaz mı?
Bence beyaz söyledik.
Evet, Gökay dedi ki siyah çok toz oluyor. Kim dedi ya?
Evet. Gökay dedi.
Gökay mı dedi?
Üzerinde toz yapıyor dedi. Evet.
Bir daha açacağız. Hadi bakalım.
Ama kelle. Kelle.
Bu ne?
Anlarız ne oldu. Kaydırmaz.
Önemli, önemli bir şeye benziyor. Ay, bir tane hemen YouTube'dan açıp izleyelim ya. Bunları okumayalım.
Aktif YouTube kullanıcısı.
Evet. Kim okuyacak bunları ya? Çöp. Bu önemli bir parça.
Arka kapağı.
Mop yapıyor onunla galiba.
Hmm, mobu.
Oradan fırt fırt her gün sabahtan akşama kadar çalışır.
Ekmeğimden edecek beni.
<laughs> Ya bitti artık. Evi süpüreyim mi? Bulaşık yıkanca şey bulaşık yıkanacak Alper, evi süpüreyim mi?
Ekmeğim, ekmeğimden olacağım ya.
Ben evi süpüreyim. Çamaşırlar asılacak. Ben evi süpüreyim.
Ekmeğimden ettir. Teknoloji kötü şey ya. Şurayım mı?
Bu ne? Ha, bu kendi şeyi. Evi.
Baktın mı?
Baktım.
Tamam.
Ama
Aç şunu bence böyle koyuyoruz. O üstüne geliyor böyle. Şuralardan bak üstüne geliyor bence. Ya şu an sallıyorum ya değil.
sallıyorsun çünkü bunlar çıkıyor ya.
<laughs>
Bu bence bir yere yapıştırıyorsun bunu, öyle kalıyor.
Tamam. Severim ama sallamayı biliyorsun.
Evet.
<laughs> Oku, okumayacağım, YouTube'dan izleyeceğim.
Ya da YouTube'da
Roborock S beş Max kurulumu.
Tamam, kurdum ben. Hadi. Hadi koçum göster.
Hadi bas bakalım. Hadi bas.
Öyle olmuyor. Şöyle.
<laughs> İyi, çok şey yok. İncik cincik bir şey yok.
Ver onu.
Onu da al.
Şu poşetleri atayım ben. Hayatım ne yapıyorsun?
Bağlamaya çalışıyorum bir şeyler. Bunu Wi-Fi'ye, Wi-Fi ona, bunu telefona.
Şimdi bir sorun var benim.
Evet.
Aa, bu yeri süpürmeyecek mi? Bunun Wi-Fi ile ne işi var?
İşte ne diyor ya? Ay, aygıtın yazılımını bak hemen sorunun cevabı. Yazılım var bunda, onu yüklemek için. Mesela güncelleme var şu anda.
Neyi güncelliyor? Evimizi mi güncelleyecek? <laughs>
Yok, bunun yazılımını güncelleyecek.
Ya arkadaş.
Şimdi güncelle diyorum. İndiriyor. Gördün mü?
Hadi bakalım. Biz bu aleti buradan mı aldık, Türkiye'den mi?
Türkiye'den getirdik.
Niye, daha mı ucuzdu? Heh, bir sen eksiksin. İyi, on dakikayı bitiririm dayı diyor.
Hmm. Evet, bunu bekleyeceğiz. Bunlar şeyimizi içelim.
Abi evdeki her şey konuşuyor ya. Çok korkunç ya.
Sonra full çalışacak. Bütün yedi yirmi dört.
Aletin canını alacaksın yani. Kö- köle muamelesi.
Evet. Evet.
Bak bu şartlarda Hollanda'da çalıştıramazsın kimseyi.
Çalışır Türk o. Türkiye'den o yüzden getirdim. <laughs> Hollanda robotu olsaydı asla çalışmazdı.
Herhalde hakları var oğlum Hollanda robotunun.
Bu köle gibi çalışır. Sabahtan akşama kadar mesai de vermeyiz ona.
Bize az az yapmadılar. Köle gibi çalış, mesai yok.
Evet.
Gecenin körlerine kadar.
Hadi o zaman.
Hadi. Bakayım yeni bardak.
Yeni bardaklar çok güzel.
Oğlum on dakika dedin, nasıl yaptın hemen? Yalancı ya.
Yalancı çıktı ilk günden.
<laughs> Vallahi gömdü aralara. <laughs>
Bunun adı yalancı çoban olsun. Çoban olsun.
Adı ne olsun ya hakikaten? Bir ad versenize şuna ya.
Aynen. Bizim benim <laughs> çok yaşa.
Allah.
Biz bir isim düşünmüştük aslında.
Evet.
Ama daha iyi isim önerilerisi gelirse e, e, söyleyeyim mi?
Ben hatırlamıyorum bu arada. E, düşündük ama hatırlamıyorum yani. Söylesene.
Müdür.
Aa evet, müdür. Oğlum ya bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Ya tam tam müdür değil mi abi?
Müdür.
Köle gibi çalış.
Tabii müdür.
Hani hadi koçum, hadi aslanım.
Aynen. Hem süpür, hem sil.
Ya onu da yap.
Haritayı da çıkar.
Onu da yap.
Projeyi de yap.
Bunu da yapalım.
Aynen.
Bir de böyle bakalım. Müdüre öyle yapacağım. Arada bir yerleri değiştireceğim.
Ha, şuraya da bak.
Hadi bir daha harita çıkar.
Baştan yap.
Bir daha yap. Bir de böyle bakalım.
Bir şey bu o, bu harita olmadı, bir daha yap.
Ev nasıl oldu? Bir de böyle bakalım.
Evet.
Neyse biz şunu bir bitirelim de update veririz. Update.
Aa.
Allah.
İzliyordum ne yapacak diye ya.
Abi makine çalışmaya başladı diye ayağa kalkıp makineye koşmak nedir?
Ya çünkü çalışmaması gerekiyordu. Çünkü şarjı yok ve evi haritalamaya yetmez herhalde.
Güya müdürü köle yapacaktık. Müdür çalışıyor diye yerinden koştu.
Aa! <laughs> Kapağı açık diye koştum bir şey olur mu diye.
Oh, kırılır şimdi bir yere takılır.
Kablo da önemli. Müdür çalıştı çalıştı.
Yoruldu.
Yoruldu. Şarjı bitti. <laughs> Evine döndü.
Aa.
Yani devam edecek. Bütün gün çalışacak.
Anlamda bir şey mi var dedim ya? Yokmuş.
Bakayım.
Neyse müdürü çalıştırdık.
Evet.
İnşallah gece şey yapmaz yani, kalkıp ben çalışacağım diye tutturmaz.
Sanmıyorum kendi kendine çalışacağını.
Allah, harbi aklımı kaybederim herhalde gece gece bunu duysam.
Neyse öğreniriz bu gece.
E, göreceğiz bakalım çalışacak mı ya. Müdür iyi bir şey herhalde ya. Herkes yazdı sağ olsun. Instagram'da paylaştık.
Evet.
Gör.
Bence çok iyi. Ben hemen anladım.
Nasıl anladın?
Çok iyi yani. Bravo. <laughs>
Süpürdü sağ olsun biraz.
Evet.
Arada. Neyse haritayı çıkarıyor işte müdür ya. Bakalım ne olacak göreceğiz. Söyleriz nasıl bir şey. İyi mi kötü mü?
Evet, yorumlarımı paylaşırım. O zaman
Kapatabiliriz.
bugünlük de videonun sonuna geldik.
Yorulduk biraz.
Yorulduk biraz, evet. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen.
Unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Hoşçakalın. Bye bye.